Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğim. Bazı veriler açısından önemli detaylar söz konusu. Özellikle de bunları sizlere paylaşmak istedim. Şimdi hafta sonuna giriyoruz. Burada özellikle de Bitcoin'de dikkat etmemiz gereken iki tane direnç alanımız vardı. Bunlardan birincisi haftalık bazda 108.000 bölgesi ki en kritik direnç bölgesidir. Günlükte de 106.450 bölgesi. Bunları daha önce sizlere belirtmiştim. Bitcoin günlerce bu bölge üzerinde uğraştı ama bölgeyi kıramadı. Özellikle de 4 saatlikte açılan destek bölgeleri artmaya başladı. Bu yeniden bir hamle yapma ihtimalini doğurabilir. Bu açıdan dikkat etmek gerekiyor. Burada 4 saatlik zaman alanında gerçekten büyük bir daralım söz konusu. Buna da dikkat edeceğiz. Çünkü bu daralımın artması yeni hamlelerin gelme ihtimali, yani daha volatil hamlelerin gelme ihtimalini arttırır. Bu açıdan buna dikkat edeceğiz. Dominans açısından daha önce şurada açılmıştı direnç. Şu anda burada direnç açılmış durumda. Bu açıdan eğer burada dominans açısından bu görmüş olduğumuz alan çalışırsa aşağı bir baskılanma başlayabilir. Burada zaten turuncu bölge kilit bölgemiz. Turuncu bölge eğer yukarı yönlü geçiremezse aşağı yönlü baskılanabilme ihtimali artabilir. Bunların dışında ise arkadaşlar haftalıkta ve aylıkta Ethereum BTC paritesine dikkat etmemiz gerekiyordu. Bildiğiniz gibi daha önce Ethereum BTC paritesi ile ilgili bir paylaşım yapmıştım. Şu görmüş olduğumuz bölgelerdeki özellikle dip bölgelerin birleştirip bu alanların düzenlenmesinin çok doğru olmadığını belirtmiştim. Buradaki ara destek ve direnç bölgeleri bizler için daha önemliydi. Bu görmüş olduğumuz alanda yatay anlamda aslında bir test gelmişti. Bu bizler için çok olumluydu ama ondan sonraki hafta ve ay boyunca teyitleri gelmemişti. Şimdi yatay alanda bakın şu görmüş olduğumuz bölgelerdeki alıcı ve satıcılı bölgeyi net bir şekilde görüyoruz. Bakın şurada kırılımdan sonra retest bölgesi, kırılımdan sonra retest bölgesi. Bakın buralar retest alanı, burası retest bölgesi. Bakın buralar geçilmeyen bölgeler. Bu açıdan baktığımızda buradaki kırmızı alanda tekrardan bir revizyon gerçekleştirdim. Ve bu görmüş olduğumuz bölgelerde hala aşağı yönlü bir kırılım söz konusu değil. Bu açıdan aynı zamanda aylık bazda görmüş olduğumuz ara direnç ve destek alanı haftalık bazda şu an için mükemmel ötesi çalışıyor. Bakın şu görmüş olduğumuz bölgeleri birleştirdiğimizde buradaki ara destek bölgeleri sonra dirence döndüğünde retest bölgesi olarak da harika çalışıyorlar. Tekrar dönüş alanları açısından. Ve burada tekrardan bir dönüş emaresinin olma ihtimali var. Aylık kapanışa sadece 4-5 günlük bir süreç kaldı. Bunlar bizler için önemli. Eğer Ethereum BTC paritesi buralardan bir döngü yaşamaya başlarsa Bu yavaş yavaş piyasada yeniden hareketliliklerin gelebilme ihtimalini arttırır. Dominans bir miktar negatif olduğunda bile arkadaşlar altcoin'lerde güzel tepki alımları aslında gelmeye başlıyor. Bu bizler için aslında ilk etapta olumlu görünüyor. Ama piyasa hala isteneni verebilmiş durumda değil arkadaşlar. Şimdi bu bütün verileri birleştirdiğimiz zaman BTC ile birlikte burada yeniden bir hamlenin gelme ihtimali artıyor arkadaşlar. Zaten 4 saatte de bir daralım söz konusu. Burada da buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü 4 saatlik daralımdan sonra açılan destek bölgesi de bizler için önemliydi. Şu an için 104.461 bölgesine açılmış durumda bu destek alanı. Bu destek alanı koruduğu sürece kendisini yukarıya atabilir. Bu da günlükte ve haftalıkta 106.450 bölgesinin geçilebilme ihtimalini arttırır. Çünkü bu görmüş olduğumuz bölgelerde yapacağı bir atak arkadaşlar sadece 1.62'lik bir atak durumunda olur. Özellikle de gece kapanış saatlerinde bunu yapabilirse bu bölgenin hem haftalıkta hem günlükte kazanılabilme ihtimalini arttırır. Bu da piyasada artık yavaş yavaş bir hareketliliğin gelme ihtimalini arttıracağı için arkadaşlar böyle genel bir bilgi paylaşımında bulunmak istedim sizlere. Tabii ki bütün coinlerde yine hareketlilik olmayacaktır. Şu an için birçok coin çok pozitif görünse de aslında çok büyük geri çekilmelerden sonra yaşanan bu pozitiflikler aslında çok fazla bir şey ifade etmiyor. Buna da en büyük örneklerden birisi mesela Popcat. Dönüp Popcat'e baktığımız zaman arkadaşlar çok büyük bir düşüş trendi içerisine girmişti. Yükseliş trendinden sonra ve listelendiği alanlara kadar, hatta o bölgeden altına kadar bile gelip buradaki likiditeyi bile temizledi. Şu an için baktığımız zaman arkadaşlar bunu bir örnek olarak paylaşıyorum. Yani %8, %10'luk bir yükseliş görünse de hala neredeyse dibin dibi durumunda. Bu açıdan özellikle de bu örneği sizlere göstermek istedim. Popcat açısından da buralardan eğer bir tepki gelecekse burada 41.79'da zaten bir destek açmıştı. Destekten sonra görmüş olduğunuz gibi hareketliyken alıcılar devreye girdikten sonra şu an için böyle bir hamle söz konusu. Eğer Bitcoin hamlesini yapar ve dominansla söylemiş olduğum gibi boğa tuzağıyla karşılaşıp geri dönüş yaşarsa bu bizler için olumlu olur ama tabii ki burada Ethereum'un yapacağı hamle ana karakteristik bir hamledir. Çünkü Ethereum'un özellikle de BTC'ye karşı güçlenmesi bizler için büyük bir anlam ifade ediyor. Hala benim istediğim kırmızı alanı geçebilmiş durumda değil. Haftalık bazda da şu an için baktığımızda hala bu bölgelerde direnmeye çalışıyor. Aylık bazda bu görmüş olduğumuz alanlarda hala istenilen seviyede güzel mum kapanışlar da gelmiş durumda değil. Bunu zaten biliyoruz. Ama Ethereum BTC paritesinin güçlenebilme ihtimali, yani önemli destek bölgesine gelmesi buradaki hamleyi belki de yeniden başlama imkanı doğurabileceği için tekrardan yukarı yönlü bir hareketliği gerçekleştirebilir. Ama bunun için tabii ki 3512 bölgesinin günlükte kırılıp konfirme olması gerekiyor. Bu bölge günlükte kırılıp konfirme olmadığı sürece buradaki hamleler fake olarak kalır arkadaşlar. Bunu da bilmek gerekiyor. Yani bir yatırım yaparken körü körüne yatırım yapmamak lazım. Şimdi son 3 senedir özellikle de çok ağır bir ayı dönemi geçirdik. Bunların tabii ki üzerimizdeki etkileri söz konusu.
Onun dışında işte Bitcoin yükseldi, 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 yükseldi ama altcoin'lerde istediğimiz tepkiler gelmedi. Yani piyasa gerçekten gereğinden fazla sıkmaya başladı. Herkes gerçekten çok bıktı. Büyük kayıplar yaşadı. Bunu zaten biliyoruz. Ama burada yapılabilecek tek şey tekniksel açıdan takip etmek. Çünkü bu süreçte yapılabilecek tek şeylerden birisi bu. Mesela sizlere geçen gün Twitter'dan paylaşmış olduğum coinler vardı. Orada belli oranda hareketlikler gelmişti. Dün de Cetus çok önemli bir destek alanındaydı. Paylaşmak istedim. Bakın işte %6'lık mesela bir hamle gelmiş durumda. Yani stop alanı test edilmeden bile. Yani bu süreçte küçük küçük işlemlerle bile bu piyasadan faydalanmak çok önemli. Zaten bunu başarabildiğimiz sürece sadece bu piyasada ayakta kalabiliyoruz. Bu yüzden uzun vade yatırımın özellikle de kısa vade al satlarla desteklenmesinin çok da önemli olduğunu daha önce de sizlere dile getirmiştim. Bu açıdan bu da önemli. Şu an için piyasada tabii ki dediğim gibi büyük bir hareketlilik hala söz konusu değil. Büyük bir bıkkınlık var. Ama eğer işte Ethereum BTC paritesindeki söylemiş olduğum destekten dönüşler başlarsa dominans açısından da günlük bazda bir boğa tuzağına benzer yapı söz konusu. Bu da bizler için önemli olur. Ve bu süreçte belki de altcoin'lerde bir miktar hareketlilikler yaşanabilir. Bunu da birlikte takip edeceğiz. Bu açıdan böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim sizlere. Umarım sizlerin faydasına olmuştur. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.